Merhabalar, ben Sevgi Önder, astroloji, tarot uzmanı, spiritüel danışman. Hemen ne yaptık? Mart ayını koçları bitirdik. Hemen boğalara geçiyoruz. Tabii ki ne yapıyoruz? Astrolojiye göre değerlendiriyoruz. Boğalar, boğalar, boğalar. Şubat ayını biraz stresli ve sıkıntılı yaşadığınız, üzüntüleriniz arda arda geldi ama Mart ayının ilk girişinde itibaren yine Dolunay'ın etkisiyle birlikte kalıyorsunuz. Yani Mart'ın girişleri yine sizin için ruhsal sıkıntılar ya da işte almanız gereken haberlerin beklemede kalması gibi. Ya da beklediğiniz bir aşkın ya da bekleyeceğiniz bir işin ya da işte olumlamaların olması ya da eğitimle alakalı. Yani hayatınıza göre dengeleyeceğiniz bir durum olacak. Metodik bir yaklaşım, benimsediğin ya da istediğin hayallerinin gerçekleşeceği bir Mart ayı olacak. Ama bu tabii ki Mart'ın son demlerine doğru. Uzun süreden beri zaten kaygı ve endişelerim var. Üzülmüşlüklerim var. Bu yüzden kendine tamamen bir zemin hazırlayamıyorsun. Odaklanmalısın artık. Bu işin olabilir, aşkın olabilir, evine olabilir, işte çoluk çocuğuna artık odaklanma dönemin var. Kendine de zaman ayırman gereken bir dönemdesin. Dağınık enerjiler alıyorsun. Çünkü başkalarının enerjisini de hemen kendine alıyorsun. Özellikle negatif enerjileri fazlasıyla alıyorsun. Yapman gerekenleri evet Mart'ın ortasından itibaren yapmaya hazırlanıyorsun. Yalnız bu sefer de benim dediğimi yap. Duygularınla hareket et. Şu mantığınla değil. Dedik ya koçlara iki kere düşünün. Duygularınızla hareket etmeyin dedik ya. Sen şimdi benim canım boğalarım bu sefer de Mart'ın ilk girişinizi duygularınızla hareket edin. Zaten işte, aşkta yani aşk olayında kaybedişleriniz ya da beklemeniz gereken insanlar var gibi görünüyor. Bıçak gibi keseceğiniz bir Mart ayının 15'inden itibaren ya herrudur ya merrudur diyebileceğiniz olaylar var. Bazen kördüğüm olmuşsunuz. Duygularınızı çok yönetiyorsunuz. O yüzden dedim ya duygularınızla ilerleyin. İkilemde kalmışlıklarınızın var olduğu görünse de ikilemde kalmayacaksınız. Merak etmeyin. İş ya da parayla ilgili beklentileri, işte iş ya da yükselme ya da iş arama, iş gibi parayla ilgili sorunları olan insanlar, sıkıntıları olan boğa burcu arkadaşlarım zaten böyle ki bir maddiyatla ilgili bir sıkıntı var. Çözüm odaklı olmanız gerekiyor. Tamam mı? Şunu söylemem lazım. Mart'ta benim telefon susmaz arkadaşlar. O öyle çalar. Sesini kısmayı unutuveriyorum ben. Ama boğaları şunu söyleyeceğim. Daha temkinli bir zaman, daha liderlik zaman ve daha çok ilerleme zamanı sendedir. Haberiniz olsun. Ya Allah, Bismillah deyin, Mart'a bir giriş yapın. Çünkü